Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın birinci bölümünü çekiyorum. Bu ne olsun? S son 1 olsun. Bunu ne yapalım? Efe oyunda kanalımızın adını yapalım. Creative New World diyelim ve dünyamızı oluşturalım. Mikrofonumun sesi kötü gelebilir. Kötü geliyorsa da çok özür dilerim. Mikrofonum biraz kötü. O yüzden biraz kötü. O yüzden biraz kötü olacak sesim. Sesimi inşallah duyuyorsunuz. Duymuyorsanız bir baştan çekmek zorunda kalabilirim. Yani like bir daha bu serinin devamı için 2 like bekliyorum arkadaşlar. Ne olursunuz 2 like, sadece bir 2 like. 2 tane like yapmanız gerekiyor arkadaşlar. 2 tane like. 2 like, sadece 2 kişi beğensin yeterli. Bir de abone olmanızı istiyorum. Çünkü benim hiç abonem yok. Gördüğünüz gibi bir abonem var. O da benim ablamdır. Ablam abone ablamdır. Şu anda kullandığım kulaklıklı mikrofonlu kulaklık. Sonra Rampage R9 model. Arkadaşlar daha dün aldım kulaklığı. İnşallah güzeldir. Çünkü daha dün aldım kulaklık. Yeni yani, eski değil. Yani yeni. İnşallah ses güzel geliyordur. Şöyle hemen ağaçlarımızı keselim. Keşke yanımda biri olsa. Ne güzel olurdu. Seri çok güzel olurdu. Yani devam eder. Aslında serinin devam etmesi için 10 görüntüleme ve 1 like gelsin ne olursunuz. 1 like. 2 like olmasa bile 1 like verin yani. Ne olursunuz 1 like ya da 2 like. Arkadaşlar ne olursunuz sizden yalvarıyorum. Çatıyı huş ağacıyla yapacağım. Çünkü işte canım. Neyse, çatıyı huş ağacından yapacağım dediğim gibi. İsterseniz arkadaşlar ben hemen videoyu durdurayım. Sonra ağaçlarımı kestikten sonra başlatayım. Tay durdurdum. Sanırsam. Herhalde durdurmadım videoyu ya. Neyse ağaçları keselim.
Kesin yanlış durdurdum da. Shift'li F12'ye bastım. İnşallah doğru basmışımdır. Shift ve F12. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Sanırsam durduramadım <laughs> videoyu, durdurmayı bilemedim. Bir daha Bandicam'i yeni kullanıyorum. Bu arada Bandicam programını kullanıyorum. Cızırtı gelirse normal. Bir de film sesi gelebilir bu arada. Annem şu an içeride film izliyor. O yüzden biraz fail'li bir giriş yaptık denilebilir. Hemen şöyle bir ev yapalım küçüğünden ya. Öyle aman aman bir ev yapmayalım yani. Böyle küçük bir tane kulübe yapalım arkadaşlar. İsterseniz. Şimdi şuraları huş ağacından yapacağım. 1, 2, tamam. 1, 2, burada tamam. 1, 2, tamam. Tamam, tüm şeyleri yaptık. Sonra bunlara geldi. Sonra bunları birleştireceğiz. Her zaman ben Survivor'larda bu evi yaparım arkadaşlar. Neyse, ben bu evi seviyorum ya. Yapması kolay yani. Bu arada 480p video yani kalitesi. Çünkü 720p denedik. 1 saattir inmedi. 1 saat oldu 26'ya geldi. Yani saat 2, hatta 2 saat oldu 26'ya geldi. Hay ben bu müziğin. Müzik hoşuma gitmez ya. Ben müzik dinlemem hiç Minecraft oynarken. Kaç tane? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tamam, 1, 2, 3 bunu. 1. 2. Böyle güzel. Olur inşallah yani. Zaten bitti. Gördüğünüz gibi evimizi yaptık. Pis bir crafting table'ımızı yapalım. Şöyle. Bir tane sandık. Bir tane çubuk. Bir tane balta yapalım. Bir tane de kazma yapalım. Chest'imizi koyalım. Hemen ben biraz ağaç kesmeye başlayayım. Hadi bir ağaç kesiyorum.
Çok sıkılıyorsunuz değil mi ağaç keserken? Ben de biliyorum sıkılıyorum ama ne yapalım serimizin için. Bu arada yatağı kurup ya zaten bitireceğim ben bu seriyi. Ay seri demişim. Bölüm bitecek. Yani uzun sürmez, 10 dakika falan. 10 dakika 15 dakika falan sürer. Çünkü öyle bir şey oluyor ki zor iniyor ki. Hani öyle bir zorluk görmemişsinizdir. Ben bu arada şu koyunları öldüreyim. Öleceksin. Öldüreceğim seni. Daha biz hiç yemek bulamadık anam. Yemek de inşallah buluruz yakın bir zamanda da. Aa tavuk var, tavuk. Neyse bulduk. Aynen bulduk. Bile zaten. Zaten ligden bulduk. Yani kadar proyuz. Proyuz ya biz. Tövbe tövbe. Ben aslında noob'um, aynen noob'um ben. Ama ben böyle işe tüküreyim ya. Bildiğiniz tüküreyim. Anam bir daha düşmeyeyim de. Bir tane daha koyun keseyim şöyle. Ha, ellerimle. Ho ho ho. Nasıl bir tane etim oldu. Aa yumurta. Yumurta. Oh yeah. Oh, yumurta, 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 da. Yumurta, yumurta, yumurta da. Aslında modlu Survivor yapsam mı ki ya? Hatta yapsam mı ki? Yani siz yorumlar kısmında belirtin. İsterseniz modlu Survivor yapayım da modlu Survivor kasar. Kastırsın bizi dergine diyenler varsa yorum olarak yazsınlar yani. Yoksa biz izlemeyiz, biz kasma istemeyiz, biz Minecraft'ı kasmada severiz diyorsanız da o da size bağlı. Arkadaşlar. Aha, aha, aha tavuk, tavuk bir. Ne yapıyorsun burada? Dikil. Dingil ya, tam bir dingil. Tam bir dingil. Hop. Evet arkadaşlar bu kadar yeterli. 20 tane. Anam attım. Bir tane odunumuz var. Gördüğünüz gibi. İnşallah bir tavuk. Aa şimdi çıkartmayayım. Denemeyin şimdi. Boşu boşuna gider güzelim yumurta. Aa, şey varmış. Şey. Ey, sus be. Ben susuyum, tamam ben susuyorum. Ben saçmalıyorum her şeyi değil mi? Yani ben her şeyi saçmaladığım için yani olmaz. Ben olmaz. Ben Ben kalırım. Ben bir sınıfa girsem kalırım yani. Minecraft sınıfına girsem kalırım ben dersten, yemin ederim ki. Kalırım yani. Açık açık söylüyorum. Kalırım. Ben çünkü Minecraft'ı hiç bilmiyorum. Bir kere oynamışlığım var. Bir izlemişliğim var 4 yaşında de hiç sevmemiştim oyunu. Ama nedense bunu çekiyorum. Ben 4 yaşında bir kere izlemiştim bu oyunu. O yüzden pek bilgi sahibi değilim. Onda 4 yaşındayken bir kere izledim derken 5 bölümünü izlemiştim. Adam elmas neyin bulmuştu, yöntemini falan vardı. Onlara falan biliyorum yöntemi. 16 mı 11 mi bir yere geldiğinde arkadaşlar şey oluyor. Diamond bulma riskin var. Riski var. Öyle biliyordum. Ben inşallah da doğru biliyorumdur. Yani ben şu kapı yapayım. Bu arada taşlarım hop neyse bir oldu. Şöyle pişireyim. Yatağımda yapayım. Şöyle. Şöyle şöyle. Daha gece olmadı mı? Olmamış. Karkol. <laughs> Evet. Üç tane. Ben bir şöyle kazma yapıp devam edeyim. Hemen taş kasmaya gideyim hatta. Şurada. Şurada. Açlık bizim için sıkıntı değil. Sıkıntı değil bizim açlık. Bize göre açlık sıkıntı değil lan. Çok saçma bir şey diyorum ama. Aslında neyse. Konuşmayayım. Dedi. Ben markasını söyledim ben. Snowpea Rampage R9 model kulaklığım. Aslında söyledim mi ya ben? Aynen. Söyledim sanki. Ne de bilmiyorum ben herhalde. Dili bu kadar taş yeterli olur diye düşünüyorum. İnşallah da yeterli olur. Şuradan şöyle kapısına çıkacağım için biraz fazla topladım. Benim niyetim 30'du. Tamam. Hatta 2 tane daha fazla toplamışım.
Evet, kuğularımız oldu. Şunu alalım. Koyulduğumuzda hemen yemeklerimizi pişirelim. Cam toplamaya gideyim. Hiç oynayın derseniz aslında oynayabilirim. Hakikaten bak oynayabilirim. Gerçek diyorum. Yalanım yok. Gerçek diyorum, oynayabilirim. Hexxit ama kasar. Yani diyeyim yani kasar. Ben aldım, eti aldım. Dur. Hemen toprakla işte şuradan toplayalım kumlarımızı. 18 yeterlidir diye düşünüyorum. Aslında şimdi yeterli 17. Yani yeterli. Hı. Hı. Şunları sentlerimizi de pişirelim. Yemeğimizi yiyelim. Sen gel be. Her şeyin iyisine layığız. Lan. Hı. Evet arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar. Hoşça kalın.